Schengen Vize Merkezi Letonya Vizesi videomuza hoş geldiniz. Letonya vize ücretleri. 0-6 yaş arası çocuklar için Letonya vize ücreti bulunmuyor. 6-12 yaş arası çocuklar için Letonya vize ücreti 35 Euro olarak belirlenmiştir. 12 yaşından büyükler için Letonya vize ücreti 60 Euro'dur. Turistik vize 60 Euro, ticari vize 60 Euro, kültürel ve sportif vize 60 Euro olarak belirlenmiştir. Letonya vizesi için gerekli evraklar: Letonya seyahat belgeleri, Letonya konaklama belgeleri, pasaport, kimlik fotokopisi, seyahat sağlık sigortası, 2 adet biyometrik fotoğraf, mesleki belgeler, öğrenim belgeleri, vize ücretinin yatırıldığına dair dekont, Letonya vize başvuru formu, Letonya vize dilekçesi olarak belirlenmiştir. Bizimle info@schengenvize.net ve +90 850 308 21 37 numaralı telefondan iletişime geçebilirsiniz.